Değerli öğrencilerimiz, açık öğretim Fizik 1 dersinde 3. dersteyiz. Maddenin ayırt edici özelliklerini inceleyeceğiz bu derste. Bunun için öncelikle sistemimize giriş yapıyoruz. Açık Öğretim Lisesi'nden 9. sınıf fizikten maddenin ayırt edici özellikleri. Şimdi nedir maddenin ayırt edici özellikleri? Her maddenin kendisine ait bir takım özellikleri vardır ve kendisine özgüdür. Diğer maddelerde bu özellikler yoktur. Biz buna maddenin ayırt edici özelliği diyoruz. Mesela daha önceki dersimizde ben kütleyle ilgili örnek verdim. Şimdi de öz kütleyle ilgili örnek vereyim. Şimdi ben size dedim ki işte şu masanın altına sizin göremeyeceğiniz bir yere bir madde sakladım. Bu madde 1 kilogramdır dedim. Siz hangi madde olduğunu bilemezsiniz. Bu su da olabilir, bu kalem de olabilir, bu altın da olabilir, bu gümüş de olabilir. Ama şöyle dersem eğer, ben bu masanın altına bir madde sakladım. Bu maddenin öz kütlesi 1 gram bölü santimetre küptür. O zaman siz dersiniz ki bu sudur. Çünkü sadece suyun öz kütlesi 1'dir. Diğer maddelerin, tahtanın, kalemin, altının, diğer maddelerin öz kütleleri birden farklıdır. O zaman ne diyoruz? Her maddede var olan ama her maddede ayrı ayrı olan özelliklere biz maddenin ayırt edici özellikleri. Bunlar öz ısı, erime ısı, kaynama ısı, genleşme katsayısı, erime sıcaklığı, kaynama sıcaklığı, çözünürlük ve bizi en fazla ilgilendiren de öz kütle. Şimdi öz ısı nedir? 1 gram maddenin sıcaklığını 1 derece değiştirmek için gerekli olan ısı miktarıdır. Erime ısı, kaynama ısı, genleşme ısı, erime sıcaklığının da yine benzer tanımları var. Ama bizi ilgilendiren esas kısım öz kütledir. Nedir öz kütle? Diğer kaynaklarda, bazı kaynaklarda öz kütleyi yoğunluk olarak da isimlendirilebilir. Her ikisi de kabulümüzdür. Nedir öz kütle? Bir maddenin birim hacminin kütlesine biz öz kütle diyoruz. Ayırt edici bir özelliktir. D ile gösterilir, birimi gram bölü santimetre küptür. Nasıl buluruz peki öz kütleyi biz? Maddenin kütlesini hacmine böldüğümüz zaman bize verilen özellik öz kütledir. D ile temsil ediyoruz. Kütleyi hacme bölerek öz kütlesini buluyoruz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, öz kütleyi bakın D eşittir M bölü V ile buluyoruz. Şimdi bazen kütle ve hacim verilmez de bize öz kütleli hacim verilir, kütle sorulursa eğer, bu kez de kütleyi bulmak için öz kütleyle hacmi çarpıyoruz. Veya hacim sorulursa kütleyi öz kütleye bölüyoruz. Bunun için şöyle bir üçgen tablo kullanıyoruz. M, D, V. Arkadaşlar şurası bölü çizgisi, şurası bölü çizgisi, burası çarpı çizgisi. Eğer bize <coughs> öz kütle sorulursa bunu çekiyorum kenara. M'i V'ye bölüyorum. Eğer M sorulursa dışarıya alıyorum. D ile V'yi çarpıyorum yan yana olduğu için. Eğer bize V sorulursa çekiyorum dışarıya V'yi.
M'i D'ye bölüyorum. Böylelikle ben diğer formülleri de bulmuş oluyorum. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bir takım grafikler var. Kütleye karşılık öz kütle grafiğine bakalım. Şimdi suyun öz kütlesine biz 1 dedik. 1 gram suyun öz kütlesi 1 midir? Evet 1'dir. 1 bardak suyun öz kütlesi 1 midir? 1'dir. 1 varil suyun öz kütlesi 1 midir? 1'dir. <coughs> Koskocaman bir gölün içerisindeki suyun öz kütlesi de 1'dir. Yani kütle arttıkça öz kütle değişmez. Sabittir. Yine hacim arttıkça öz kütle sabit. Fakat kütle hacim grafiğine bakacak olursak ben bir cismin hacmini arttırdıkça bunun kütlesi de artar. Mesela bir bardak suyu düşünelim. Bir bardak su veya bardağı çok az doldurduk. 10 gram geldi. Bardağı biraz daha hacmi arttırırsak 20 gram gelir. Biraz daha arttırırsak 30 gram gelir. Yani hacmi arttıkça kütlesi de artar. İşte burada biz kütle hacim grafiğinde <coughs> kütleyi ve hacmi birbirine bölerek de öz kütlesini bulabiliriz. Örneklerde daha detaylı göreceğiz. Şimdi öz kütle her zaman sabit midir? Evet, ama bazı durumlarda değişebilir. Öz kütleyi değiştiren iki faktör var. Bir tanesi basınç, bir tanesi sıcaklık. Basıncı arttırdığımız zaman cismin hacmini azalttığımız için cismin hacmi azaldığından dolayı öz kütlesi artıyor. Bakın basınç arttıkça öz kütlesinde bir artış var. Sıcaklık artarsa hacmi genişlediği için öz kütlesi azalacak. Burada detaylı açıklamalar var. İsterseniz bu bilgi kutusunu detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Burada bazı maddelerin öz kütlesine baktığımız zaman mesela sıvı maddeleri önce inceleyelim. Su 1, civa 13,6 oldukça yüksek. Benzin 0,88, etil alkol 0,79. Sudan daha küçük. Katılara baktığımız zaman alüminyum 2,52, çinko 7, demir 7, bakır 8, altın 19, platin 21. Bakın öz kütlesi gittikçe artıyor. Ama gazların öz kütlesine baktığımız zaman oldukça da küçük değerleri görürsünüz. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Birinci örneğimiz bu. Kütlesi 20 grammış, hacmi de olmuş. Öz kütle neydi arkadaşlar? M bölü V değil miydi? Kütlesi 20, hacmi 10, bölersem 2. Şimdi bakın kütlesi 20 gramdı. Bu da santimetre küptü. O zaman bunun birimi de gram bölü santimetre küp olur. Şimdi değerli arkadaşlar, bu çözeceğimiz soru oldukça önemli bir soru. Çünkü bu sorunun benzerinden sınavda soru geldi. Biraz sonra göreceğiz zaten çıkmış soruları. Şimdi 3 tane cisim var. K, L ve N. Bunların öz kütleleri arasındaki ilişki. Şimdi burada biz K'nın öz kütlesini bulmak istiyorsak şu K'nın çizgisi üzerinde alttakilerle kesişen bir nokta bulmalıyız. Orası şurası. Bakın sol tarafa gelirsek kütleyi verir bize. 12. Aşağıya inersek hacmi verir 1. O zaman K'nın öz kütlesi DK olarak isimlendirilir. Eşittir. Kütlesi 12 iken hacmi 1. 12 bölü 1'den ne çıkar? 12. Şimdi L için burayı yapabileceğiniz gibi burayı da yapabilirsiniz. Burası hepsi köşesi. Bakın şurayı alırsak kütlesi 8 iken hacmi 2 değil mi? DL. Kütlesi 8 iken hacmi 2. 8 2'ye bölersek kaç çıkar buradan? 4. Demek ki öz kütlesi 4. Peki N'ye baktığımız zaman şu çizgi üzerindeki, bakın bu çizgi üzerindeki kesişim noktasına bakıyorum. Kütle 4 iken hacim 2. O zaman DN'ye baktığım zaman kütle 4, hacim 2, 4'ü 2'ye bölersek kaç çıkar? 2. <laughs> O zaman en fazla öz kütle DK'da, sonra DL'de, sonra da DN'de diyebilirim. Bunun bir yöntemi daha var. Pratik bir yöntemi. Şöyle silersek. Pratik yönteminde mesela burada biz K'yı 12 olarak bulduk. L'yi 4 olarak bulduk. N'yi 2 olarak bulduk. Yani bu 12, 4 ve 2 rakamlarını bulmadan da yapılabiliyor. Ama ilişki sorulursa çözülebilir bu yöntem. O da şu. Grafik ne kadar dikse, bakın şu diktir. Şu grafik yatıktır. Grafik ne kadar dikse, yukarıya doğruysa, yere doğru değilse, yani yukarıya doğruysa öz kütle o kadar büyüktür. Burada en fazla K en dik, sonra L, en yatık olan N var. O zaman öz kütleleri direkt bunlarla orantılıdır. Diğer örneğimize bakıyoruz. Diğer örneğimizde öz kütlesi 3 cm3 olan bir maddeden yapılmış şekildeki yarıçapı 2 cm, yüksekliği 10 cm'dir. Kütlesi nedir? Ha, şimdi geldik. Bu farklı bir soru işte. Burada bize neyi soruyor? Kütleyi soruyor. Arkadaşlar, öz kütleyi M bölü V'den bulurken bize kütleyi sorduğu zaman DV'den buluyoruz. Yani bundan sonra aklınıza gelsin. M eşittir dV. Yani kütle eşittir dV. D ile V'yi çarpacağız. Şimdi bu soruda bunu soruyor bize, kütleyi. Öz kütleyi vermiş mi? Bak 3 olarak vermiş. Hacmi vermiş mi? Vermemiş. O zaman ben önce neyi bulacağım? Hacmi bulacağım. Peki hacim nasıl bulunurdu? Silindirin hacmi. Taban alan çarpı yükseklik. Taban alan pi r kare çarpı yükseklik h. Pi'ye bakıyorum 3 vermiş.
R kaç? 2. 2'nin karesi değil mi? R 2 idi. 2 olarak yazalım. Pi 3'tü. R 2 idi. 2'nin karesi çarpı yükseklik 10. Şimdi kaç çıktı buradan bakalım. Şu 2'nin karesi şöyle yapalım. Şurası 4. Şurası 3. 4 kere 3 12. 4 kere 10 ile de çarparsak 120. Demek ki hacim 120. O zaman hacime burada 120 yazarsam kütle dediğim şey kaç çıkar? 3 ile 120'yi çarparsam 360 gram. Bu örneğimizde tamam. Evet. Burada bir kap boşken 50 gram, öz kütlesi 1 gram bölü santimetre küp olan suyla doluyken 150 gram geliyormuş. Aynı kap başka bir sıvıyla doluyken. Şimdi adım adım gidelim. Elimizde bir kap var. Bu 50 gram. Boş. Tamam. Sonra kap var. Öz kütlesi 1 olan sıvıyla dolu. Bakın. 1 olan sıvıyla dolu. Öz kütlesi 1, öz kütlesi 1. O zaman 150 geliyormuş. Aa, neyi soruyor peki bize? Başka bir sıvıyla dolu. Onu da maviyle çizelim o halde. Değil mi? Başka bir sıvıyla. Ve bu sıvının öz kütlesi kaçmış? 1.8. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bu kap 50 gramsa, burası 150 gramsa, burada sadece su, M su 100 gram değil midir? Öz kütlesi 1 ise bu sudur. Su 100 gramdır. Suyun öz kütlesi 1 olduğu için, bakın öz kütlesi 1 olduğu için suyun hacmi de 100 olmaz mı? Evet. O zaman bu kap da, kabın hacmi de 100 değil midir? Kabın hacmi de 100 santimetre küptür. Kabın hacmi de 100 santimetre küp. Şimdi burada bana toplam kütleyi soruyor. M toplamı soruyor. 50 gram kap var. Başta boş kap var 50 gram. Artı bir de içerisinde sıvı var. Hatırlıyorsanız M eşittir biraz önceki soruda D, V demiştim. Buradaki D kaçtı? 1.8. Buradaki sıvı 1.8 çünkü. Hacmi neydi? Bak biraz önce buldum 100. Şimdi 1.8 ile 100'ü çarparsa kaç çıkar şurası? 180. 50 de burası var. 180 ile 50'yi toplarsam kaç çıkar 180 ile 50'yi toplarsak? 230 gram. Demek ki daha fazla, yani 230 gram gelir. Diğer bir örneğimize geçelim. O da bu. X'in ve Y'nin öz kütleleri. Buna benzer soru biraz önce çözmüştük. Tekrar bakalım. Bize kütleye karşı hacim grafiği verilmiş. Burada öz kütleyi bulmak istiyorsak X'in ve Y'nin ayrı ayrı. Şimdi X için bu noktayı da alabilirsiniz. Bu noktayı da fark etmez. Mesela ben bu noktayı alarak çözeyim. Dx eşittir. Kardeşim bu tarafa sola gel. Kütle kaç buradan? 20. Aynı yerden aşağıya gel. Hacim kaç? 5. 20'yi 5'e bölersen kaç çıkar? 4. Demek ki X'in öz kütlesi 4. Y'nin öz kütlesine baktığımız zaman şu noktayı alabiliriz. Kütlesi 10 iken hacmi kaç? 20. Ya da burayı alabiliriz. Bunu da maviyle göstereyim. Kütle 20 iken hacim 20. 20 bölü 20 kaçtır? 1. Ya da 10 bölü 10 kaçtır? 1. O zaman dx bölü dy sorulursa bize 4 bölü 1'den 4 çıkar. Yanıtımız D seçeneğidir. Konumuz bitti. Biraz örnek çözeceğiz. Biraz önce buna benzer bir soru çözmüştük. Ben ileride çözeceğimizi söylemiştim. İşte o soruya geldik. Şimdi burada diyor ki K, L, M arasındaki öz kütleler ilişkisi hangisi doğru verilmiştir? Ne demiştik? Ne kadar dikse o kadar fazla değil miydi? En büyük K, sonra L, en küçük ne olacak o zaman M. Yani ne kadar dikse o kadar fazla, ne kadar yatıksa o kadar az. En büyük K, sonra L, sonra da M olur. İkinci sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi ayırt edici özelliktir diyor. Kıymetli arkadaşlar, kütle, hacim ve eylemsizlik ortak iken genleşme ayırt edici bir özelliktir. Öz ısı, ısınma ısısı gibi özellikler ayırt edici özelliklerdir. Şimdi üçüncü sorumuza baktığımız zaman bu da Ocak 2014 sorusu. Biraz önceki de kaçtı? O da Ocak 2014 sorusu. Benzer sorular sorulmuş. KLM kütle hacim grafiği böyledir diyor. Öz kütleleri sırala diyor. Yine oldukça basit. En fazla K, sonra L, sonra M. Ne kadar dikse o kadar büyük. Ne kadar yatıksa o kadar küçüktür öz kütle. Beşinci soruya bakıyoruz. Kütlesi 200 gram, hacmi 100 santimetre küpmüş. Cismin öz kütlesi nedir diyor. Öz kütleyi nasıl buluyorduk? Kütleyi hacme bölerek buluyorduk. Kütlesi 200, hacmi 100. 200'ü 100'e bölersek 2 çıkar. Doğru yanıtımız D seçeneği olur. Altıncı sorumuza bakalım. Şimdi bu grafik yorumlama sorusu. Bu grafikten bakın her zaman kesişim noktalarına bakıyoruz. Bakın şu köşeye bakarız. Mesela bu noktaya bakamayız. Kesişim olması lazım. Buradan anladığımız şu. 60 gramı 20 santimetre küpmüş. Yani 60 gram madde ne kadarmış efendim? 20 santimetre küp. Şimdi diyor ki 180 gramı 60 gramı 20 ise 180 gramı 3 katı olduğu için 60 santimetre küp olmaz mı? O zaman 180 gramı da 60 santimetre küptür. Bu orantılı olarak öz kütle her zaman kütle ve hacim orantılı olarak artar. Şimdi bu soruya bakıyoruz. Kütlesi 200 gram olan bloğun hacmi 20'ymiş. O zaman öz kütleyi nasıl buluyorduk? M bölü V'den kütlesi 200, hacmi de 20. 220'ye bölersek kaç çıkar buradan? 10 gram bölü santimetre küp çıkar. Kütle arttıkça hacim artar. Dolayısıyla burada hangi grafik doğru verilmiştir diye soruyor bize. 8. sorudayız. Hacim arttıkça kütle artar. Bu doğru. Hacim arttıkça kütle azalır diyor. Bu yanlış. Daha önce de çizdiğimiz gibi hacim arttıkça öz kütlenin sabit olması lazım. Öz kütlede herhangi bir değişiklik meydana gelmez. Hangisi maddeler için ortak özelliktir diyor. Neydi? Kütle, hacim, eylemsizlik ve tanecikli yapı. Diğerleri yok. Sadece kütle var. 30 santimetre küp bir cismin kütlesi 10. sorudayız. 300 gramdır diyor. Şuraya çözelim üst kısma. 10. sorudayız. D eşittir M bölü V idi. Kütlesi kaçmış? 300. Hacmi de 30. 330'a bölersek kaç çıkar? 10 gram bölü santimetre küp. Yanıtımız A seçeneği olur. Kütlesi 11'in soru 100 gram olan kürenin öz kütlesi 2,5'tur diyor. Kürenin hacmini sormuş bize. Hacmini sorarsa nasıl buluyorduk? M bölü D'den. Değil mi? Öyle yazmıştık daha önce. Hacmi sorarsa M bölü D'den. Kütlesi 100. 100. Hacmi de 2,5. 102,5'a bölersek kaç çıkar? 40 santimetre küp çıkar. Yanıtımız B seçeneği. Devam ediyoruz efendim. Yine hacim sormuş. Hatırlar mısınız? Şu 11. soruya benzer bir soru olmuş bu da. Hacim neydi? Kütleyi öz kütleye bölüyordum. Kütlesi neydi bunun? 100. Öz kütlesi de 2 idi. 102'ye bölersem 50 santimetre küp bulurum hacmini. 15. sorumuza baktığımız zaman yarıçapı 4 cm ve yüksekliği 6 cm olan metal silindirin yapıldığı maddenin öz kütlesi 2'dir diyor. Şimdi bir silindir varmış, şöyle bir silindir varmış. Yüksekliği 6, yarıçapı da bunun 4'müş. <coughs> Öz kütlesi 2'miş. Şimdi kütle neydi? D çarpı V. Şimdi kütle eşittir. Bunun öz kütlesi 2 olarak belli mi? Öz kütleyi yazdım. Şimdi kütleyi bulmaya çalışıyorum. Çarpı hacmini bulmam lazım. Silindirin hacmi nasıl bulunurdu? Taban alan yani pi r kare çarpı yükseklik değil miydi? Yani taban alan şuradaki alan çarpı şu yükseklik. Pi 3 4'ün karesi çarpı yükseklik 6. Ne yapar burası? Pi r kare çarpı h yaptığımız zaman 4'ün karesi 16. 288 Santimetre küp yapar. O zaman hacmini bulmuştum. Buraya 288 yazarsam bunun kütlesi de 576 gram çıkar. O da D seçeneği. Bu da maddenin ayırt edici özellikleri olan ikinci konumuzdu. Hepinize tekrar başarılar diliyorum.